Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Bu güzellikle videomu açtım. Sonunda kızım çiçek açtı. Tomurcuktaydı biliyorsunuz. Böyle bakın arkadaşlar, adı gibi dantelli böyle çiçekleri var. Beyaz benekleri var. Kenarlarına bakar mısınız? Çok güzel. Ve üzeri tamamen tomurcuk dolu. Şöyle bakın, burası hep böyle tomurcuk dolu bayağı bir. Bunlar da açacak inşallah. Şöyle bu böyle bu şekilde kol uzatarak büyüyor. Ve şöyle çeliklerden üretimi oluyor. Çok güzel bir tür. Hem yaprağı çok güzel, böyle süet gibi. Hem de çok güzel çiçekler açıyor. Böyle asma saksılarda daha böyle uygun bunun gelişimi. Çünkü sarkan bir tür olduğu için böyle bu şekilde. Bakın çok güzel maşallah. Bugün de arkadaşlar ilaçlama yapacağım. Şöyle yine balkondayım. Havada çok sıcak. Böyle ikindi saatlerinde. Şunu da alacağım çiçeğini. Bugün yine bir temizlik yaptım. Şimdi kendimi balkona attım. Sulama yapacağım. Dedim şöyle ilacı da göstereyim. Almıştım geçen gün. Kapağını açtım ama yarıya kadar. <laughs> Tam dolu değilmiş bu da. Şöyle yarıya kadar onu göstereceğim size. Şöyle 500 milimlik arkadaşlar bulaşık makine parlatıcım bir şey yaptım. Makineye <laughs> doldurdum bunu boşaltmak için. Şöyle yani her şeyi Ersa kullanıyorum. Bitkisel olduğu için ona dikkat ediyorum tabii ki, kimyasal kullanmıyorum. Şöyle onu boşalttım. İçine su doldurdum. Şu aparatı da vardı, diğer şeyini aldım, fıs fıs aparatını. Şöyle 500 milime arkadaşlar bir çay kaşığı alabilirsem. Dolu olmadığı için gelmiyor. Bu şekilde gelmiyor. Eğmem gerekiyor. Bir saniye videoyu koyduktan sonra tekrar devam edeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, koydum. Şöyle ağzını da kapattım. Tabii tek elimle bunu yapmam mümkün değil. Şöyle 500 milime 500 milimlik bir kutu. Şöyle fıs fısı da var. Buna bir çay kaşığı koydum bu şekilde. Yani zaten bayağı bereketli oluyor. Bu hepsine yetecek balkonumdaki bütün çiçeklerime.
Havalar biliyorsunuz çok, burası da nemli Kocaeli. Nemden dolayı çok sineklenme oluyor arkadaşlar. Şöyle isteyen arkadaşlar da vardı, en azından onları da göstermiş olayım dedim. Kullanma şeklini. Şöyle şuradan başlayayım. Bakın arkadaşlar, bu sineklendiği için şöyle bayağı bir formu bozuldu. O sinekler gerçekten çok gelişimini çiçekleri mahvediyor. Şöyle karıştırayım iyice bir. Karıştırmadım. Çok etkili bir ilaç bu. Çiçeklere tabii ki zarar vermiyor. Şöyle tabii buradan ne kadar tek elle yapabilirim. Siz tabii ki isteyen arkadaşlar vardı. Onlar yaprak altlarına da, genelde şöyle yaprak altlarında çok sinekler oluyor. Sadece üstüne değil, yaprak altlarına da sıkın. Şöyle ben yine bir üstten, yani normal sardunyalarda çok yok da böyle ceylan gözleri daha çok meyilli böyle sineklenmeye. Yine de hepsine sıkalım çünkü gerçekten bu da hastalık gibi böyle bulaşıcı. Hepsine şey yapıyor. Sinekler bulaşıyor. Kızım da bakın çiçek açtı. Çok güzel. Bu da gül sardunya, şöyle dekoratif yapraklı. Tabii ki şöyle iç kısmı aldım. O yüzden böyle yaprakları şu anda çok belirgin bir şey yok. Bakın şöyle. Bazen saksılarda yer değişikliği yapıyorum. Şunları çelikten ekmiştim. Bunlar da tuttu. Bu kızım da tuttu. Bakın şöyle çiçek açtı. Şöyle çelikten ekmiştim. Bu da çok tatlı. Çok tatlı bir pembe. Katlı şöyle açıyor. Şöyle arkadaşlar alt gövdeyi, alt yaprakların alt kısımlarına ben şimdilik şöyle size göstermelik hani şey yapıyorum ama bu yeterli değil. Çünkü alt yapraklarında saklanıyorlar. Hem sineklenme hem böceklenme de etkili. Mantar da etkili değil. Onu da söyleyeyim buradan. Mantar ilacı farklı.
Bu sadece sineklenme ve böceklenmede etkili. Mantar ilacı farklı. Eğer isterseniz ondan da gönderebilirim. Ne alıp da şu an elimde yok tabii ki. Ben de tarımcıdan aldım bu ilacı. En iyisinden aldım etkili olması için. Şöyle devam edeceğim. Ben çiçeklerimi paylaşayım. Daha sonra yaparım. Sulamasını yapacağım bugün çiçeklerimin. Ay Allah'ım, papatya gibi açmış maşallah. Bu da böyle örtücü, sedum. Çok tatlı bir mavi. Böyle yeşil mavi gibi. <laughs> Rengi çok güzel. Pıtır pıtır da çiçekleri var. Bu da bayağı bir coştu. Şöyle bakın. Şurada kaktüsüm var. Hani bunu da çok severek almıştım. Kuşlar gelip gidiyor. Artık yuvaları var, yumurtaları var. Bebekleri olacak inşallah. Artık bayramda mı olur? Bayramdan sonra mı bilemiyorum. Bakın bunun yaprağına ne olmuş? Temizlemem lazım. Şöyle bardak menekşeleri var arkadaşlar. Bayağı bir tomurcuklu, bayağı bir büyük boyda bunlar. Tabi isteyen arkadaşlar oldu. Gönderim yapacağım. Şu da özel bir tür. Bakın çelikten ektim. Turuncu bu. İnşallah tutar. Kendime diye ayırdım ama Dildor Hanım da istiyor. Kime vereceğimi şaşırdım. <laughs> Şöyle şu kalonşem çiçeklerini aldım. Artık geçti zamanı. Bunu da temizlemiştim. Yeniden çiçek açıyor. Şurada şöyle beyaz gül arkadaşlar. Beyaz gül sardunya bu. Şu an bir tanesini Elif ablacığım istedi. Şöyle alt yapraklarını temizleyeyim. Bunlar köklü. Ona göndereceğim. Şu an bir tane elimde satışta. Şöyle beyaz gül sardunya var. Almak isterseniz şöyle nar çiçeği renginde. Ay, fuşya <laughs> renginde pardon. O da gül sardunya. Onlara satışta. Şöyle bu suyu çok seviyor. Biraz susuz kaldı yaprakları. Şöyle bir kendini büzdü. Cennet çiçeği bu da. Bundan iki tane var. Suyu çok seviyor. Susuz kalmayacak.
Şöyle açimeneslerim var. Ah kuzum benim, çiçek mi açacaksın sen? Çok tatlılar. Çiçek açacaklar arkadaşlar. İnşallah açsınlar da görelim çiçeklerini mor mor. Zaten en sevdiğim bir renk. Bu da açmış. Bundan da hangi arkadaş istiyordu? Dildor Hanım mı istiyordu? Bilmiyorum, unuttum. Bu da geçti. Şöyle yeni tomurcuk vermiş buradan. Şöyle. Şurada var. Bakın. O tarafa bir uzanabilsem artık her yer dolu. Şu da çok güzel bir tür. Elif ablacığım soruyor hani bende olmayan türden ne var diye. Bak Elif ablacığım bu var. İstiyorsan bunu gönderebilirim. Yani bende olanların hepsinden onda da olsun istiyor. Çok seviyor çiçekleri. Tabii hepimiz çok seviyoruz. Buradan göstereyim dedim. Şöyle Tayland millim var. Pembe. Çok tatlı bir pembe. Şundan arkadaşlar getireceğim köyden. Çok güzel. İnşallah belki çiçek de açmışlardır. Bilmiyorum. Yarın inşallah gideceğim köye. Şöyle göstereyim. Bir netleştirse telefon. Şundan arkadaşlar getireceğim. İsteyen arkadaşlar varsa. Şöyle çok tatlı bir fuşya pembe. Köklü, son durumları nasıl bilmiyorum. Bu da Ebruli. Şurada minyatürüm var. Kırmızı. Burada da var Taylandlarım arkadaşlar. Bilmiyorum bunları da köye götürsem mi? Burada yeterli bir ışık almıyor. Çünkü hangi birini bu kenara koyabilirim? Sardunyalarım var. O yüzden şunlar da güzel tuttu. Şunları çelikten ekmiştim, tuttu. Kamera video net göstermiyorum. Buradan bulanık gibi görüyorum ama şöyle şunlar yıldız sardunyalarım. Bunlar da çiçeği geçmek üzere. Bu yeni açıyor. Bunlar var elimde. Bundan var. Çok güzel bir tür. Harika. Şöyle buradan da açıyor. Yani bundan kaçırmayın derim. Var elimde köklü. Şöyle bunları da çelikten ektim. Bunlar da gül sardunya. Nar çiçeği renginde ekmiştim. Galiba tuttu. Tutmuş.
Bunlar da yeniden açacak. Bu yeniden açıyor. Şöyle. Bu da kaplı. Şunu da çiçeğini alacağım. Sararan yaprağını. Çelikten ekmiştim. Bu da tutmuş. Şunları köye götüreceğim. Bunları götüreceğim arkadaşlar köye. Çünkü yerim yok. Bunu götüreceğim. Bunun yaprakları tamamen kurumuştu. Yeni yeni bakın filizleniyor. Çok güzel tür. Şöyle cam güzelleri. Bunu götüreceğim. Bunu anneme götüreceğim. Beyaz cam güzeli gül şeklinde açıyor. Şöyle bakın. Bakın şöyle göstereyim. Ay kuzum benim. Üstü tamamen tomurcuk dolu. Bakın çok güzeller. Bunlar satışta. Şöyle bakın. Böyle. Bunlar aziz Allah. Bunlar 60 TL arkadaşlar. Şöyle bakın. Allah'ım Allah'ım. Şurada bakalım. Şurada gül. Allah'ım çok tatlı. Bunlar da satışta. Şöyle özel tür sardunyalarım var. Onlar da satışta. Kuzum ya. Açacak inşallah. Sinekler nasıl mahvetti. Şuraya bak. Şunlar var satışta. Şöyle Rosalinda. Şurada dekoratif yapraklı. Şurada var. Allah'ım Allah'ım çok tatlı maşallah. Bununla bunun rengi aynı değil.
Çok güzeller. Şunlar da Allah'ım Allah'ım. Yazmıştım ama nerede bunlar? Ben şöyle şunda yazıyor. Ebruli diye. Şöyle bakın. Ebruli yazmışım. Şöyle bunlar Ebruli olanlardan arkadaşlar. Şunun şeyi çıkmış. Etiketi. Şöyle bu da Ebruli. Şöyle bakın. Kağıt bardakta olanlar Ebruli. Şu şekilde. Çok güzel tutmuşlar. Tabi bayağı bir oldu bunları ekeli. Bunlar satışta. Ebruli dediğim yine göstereyim arkadaşlar size şu. Bu arkadaşlar. Şu yaprağını alayım. Böyle. Bundan. Allah'ım bu da her yerinden şöyle bakın çok tatlı ahtapotum. Bu kızım da coştu. Bundan da var istiyorsanız. Şöyle bakın çok güzel Albert. Şöyle menekşem var. Tabii ki yine var menekşe elimde. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle şu renkte. Geçen de göstermiştim. Çok güzeller, büyükler, köklüler. Hepsini ayrı ayrı ektim kendim. Yine bugün bir bakacağım, kontrol edeceğim sulamasını. Kurumuşsa toprağa su vereceğim. Gayet güzel, sağlıklı. Almayı düşünürseniz hem yaprağı güzel, dekoratifli, hem de böyle çiçekleri büyük, katlı, fırfırlı. Rengi de çok güzel. Harika. Şöyle bunlar satışta. Bunlar 60 TL arkadaşlar. Kaçırmayın, gerçekten çok iyi fiyat. 60.
Böyle. Bu Gülbeyaz Hanım'ın şuraya tüy gelmiş. Şöyle bakın. Ay çok tatlı maşallah. Şöyle bunu da anaçtan ayırdım. Seraya tekrar gideceğim inşallah. Gidersem yine bu türden de alacağım. Böyle ayırırsam arkadaşlar 60 TL'den veriyorum. Kök ayrımı yaparsam, ama normalde bunların fiyatı 80 TL. Şöyle. Bakın. Çok tatlılar. Çiçeği geçmiş tabii ki. Soldu artık çiçeği. Geçen hafta çok güzeldi. Şöyle dantel çiçeklerim var. Şöyle. Bunu Leyla ablama göndereceğim. Bir tanesini kim istemişti? Unuttum. Tabii onları not ettim. Şöyle şu arkadakiler şöyle. Yani yavrusuz olanlar kaldı şu anda elimde. Bunlar 80 TL. Ay pardon, 70 arkadaşlar. Bunlar 70. Bunları 100'den satışını yaptım. Bunlar 70. Şöyle bakın. Bu da çok güzel. Yeni yeni şöyle yapraklar verdi. Bu da çok güzel. Dekoratif yapraklı türleri çok seviyorum. Şurada paskalyalarım var. Şu atlas. Şurada bakın her yerinden yavru <laughs> vermiş. Ama bunların renkleri belli değil atlasların. Bu pembe zaten biliyorsunuz. Köye götürmüştüm. Bakalım inşallah köklenmiştir. Tabii ki köklü bir şekilde satışını yapmak isterim. Çelik isteyen arkadaşlar da oldu. Bu da dekoratif yapraklı. Şöyle. Bundan da çelik olarak satışını yapıyorum. Şöyle. Şundan arkadaşlar ayıracağım. Japon balığı çiçeği. Bakın çok güzel. Şöyle kök ayrımı yapacağım. 60 TL arkadaşlar. Yani küçük değil. Şunun yarısı işte. 60 TL. Bunların da çiçekleri geçti. Bunları temizleyeceğim artık. Köye de götürmüştüm. Artık onların durumu nasıl bilmiyorum. Bakacağım artık. Bu da yaprak, bardak menekşe yaprağı tuttu bu zaten.
Şöyle şundan isteyen oldu. Bu iki çeşit açıyor. Şöyle açıklı, koyulu iki renk açıyor. Şunlar mesela bakın. Bunlardan varsa alacağım arkadaşlar. Bundan var zaten. Bundan da var. Anaçtan ayırmıştım. Bakın şöyle. Bunun da yaprakları dekoratif. Şöyle bunlar Ayşe Hanım'ın, ona gidecek. Onu ayırmıştım. Şöyle bakın. Bundan çok isteyen arkadaşlar var. Beyaz yapraklı. Çiçekleri de gül şeklinde. Harika yani, hem yaprağı çok güzel hem de çiçekleri. Bu çok pahalı bir tür. O yüzden böyle hani saksıyla değil de saksıdan kök ayrımı yaptım. O şekilde isteyen arkadaşlara da gönderdim. Hiçbir sıkıntı olmadı. İnşallah yine alacağım. Bu Ayşe Hanım'ın bu kasa. Bu kasada Hamide Hanım'ın bayramdan sonra inşallah bunu da elden teslim edeceğim. Böyle arkadaşlar, bugünlük de videom böyle olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sulama yapacağım, ilaçlama yapacağım. Dediğim gibi bunlar köye gidecek yarın. Yine dolu dolu bir <laughs> çiçek götüreceğim. Annem diyecek yine mi getirdin? <laughs> Ne yapayım, yerim yok. Artık oraya götürüyorum. Orada da büyüyor. Bazı oradan buraya getiriyorum hani. Görüyorsunuz yani şurada sadece bir gelip gidecek kadar yer var. Böyle arkadaşlar, yarın da bayram. Buradan hepinizin bayramını kutluyorum. Bayramınız mübarek olsun. Sevdiklerinizle, ailenizle, çocuklarınızla inşallah hayırlı bir bayram geçirmenizi diliyorum. Buradan büyüklerimin o güzel ellerinden öpüyorum. Çiçek dostlarıma sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Beni izleyen bütün arkadaşlarım hem bayramını kutluyorum, büyüklerimin ellerinden öpüyorum. İnşallah bayramımız hayırlı olur. Güzel bir bayram geçiririz inşallah. Rabbim tekrarını erdirsin inşallah. Arkadaşlar yine bir çekim yaparım bayramda da. Artık Cuma köyden mi yaparım <laughs> artık. Köye gideceğim. Oradan da bir paylaşım yaparım. Böyle kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hayırlı bayramlar.